Sorularımıza cevap vermiyorsunuz. Vallahi bir soruma cevap verdiniz, manşet oldunuz. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili Çalışma Bakanı demişti ki, vallahi emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir çalışma yapıyorum dedi. Herhalde ağzına biber sürdünüz. Hemen dediniz ki emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili çalışma yok. Niye diyemiyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü kaynakları yandaşlara aktarmaktan vazgeçmiyorsunuz. Yalnızca yandaşlara aktarılan paranın 5'te biriyle emeklilikte yaşa takılanlara geçirebilirdiniz ama siz dediniz ki böyle bir çalışmamız yok. Böyle bir vicdansızlığa imza attınız. Ya vazgeçin israftan, vazgeçin şu kapıdaki lüks Mercedes'ten Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, ne olacak ya? Yurttaşlarımız bak evine ekmek götüremiyorlar. Niye vazgeçemiyorsunuz? Siz de bir halk çocuğuydunuz. Bundan 4 yıl önce geldiğinizde gayet mütevazi bir bürokrattınız. Gayet hoşbeş etmiştik. Sarayda vallahi kendinizi bozdunuz Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Vallahi siz de yoldan çıktınız. Gerçekten yoldan çıktınız. Mercedes'lerde geze geze, saraylarda yaşaya yaşaya yoldan çıktınız. Halkın derdinden anlamaz oldunuz. Ne olurdu halkın derdini duysaydınız, onun derdine bir ses olabilseydiniz, deseydiniz ki ben bu Mercedes'e binmiyorum arkadaş, bu haramdır. Halk açken, açıktayken, çiftçi tarlasına gübre atamıyorken bu haramdır deseydiniz, vazgeçseydiniz, örnek olsaydınız ne olacaktı Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı?